Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda Mayıs ve Haziran ayı boyunca yaptığım manga alışverişle sizlerle birlikteyim. Bir adet de paket açılımı sizlerle birlikte olacak. Mayıs ayı benim için kurak geçti diyebilirim. Aldığım totalde bir dört beş manga var. Haziran ayında ise çok güzel şeyler aldığımı söyleyebilirim. Artık Türkçe seriler çok az görecek olabilirsiniz benden. Hem çok ilgimi çeken bir şey olmuyor artık, hem de çok fazla sayıda sırf seri basmak için basılan işler var ve ben onlara dahil olmak istemiyorum. Bunu geçtiğimiz videolarda söyledim zaten. Her çıkan şeyi alıp okuyamayız. İlgimizi çekenlere yönelmemiz gerekiyor. Elimde paralel evrenden gelen bir paketim var. İngilizceleri zaten topluyorum. Takip edenleriniz biliyordur. Sipariş ve mangaların yüksek kısmı yarı yarıya desem belki daha çok doğru olur. İngilizce manga ağırlıklı. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdi paket açılışına geçebiliriz. Klasik paralel evren paketlemesi. Şu şekilde bilmeyenleriniz için göstereyim. İki adet mangam var. Ben alacaktım. Ertesi güne bıraktım ve bana yaklaşık seksen seksen beş lira gibi bir fiyata mal oldu. Çünkü dolar kurunu yükselttiler kendi sitelerinde. Bunu yapacağım bir şey yok. Alıp almamasına çok gittim ama düzenli topladığım bir seri olan Sakamoto Days var. Onun cildi de bitti mi uzun süre bulamayacağım ve yurt dışından da pahalı geldiği için mecbur aldım. Bu gidişte de zaten dolar düşmeyeceğine göre artık alacağımız fiyatlar da belli oldu diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Bu Haziran ayının alışverişi. Birazdan Mayıs ayını gösteririm. Mayıs ayını geçtiğimiz inceleme videolarında zaten aldığım mangaların hangisi olduğunu az çok biliyorsunuzdur ama tekrardan söylerim hangileri olduğunu. Ben bu tarz alışveriş videolarını iki ayda bir yapmayı daha uygun buluyorum. Biraz önce dediğim Sakamoto Days'dir. Benim ilk cildinden beri topladığım bir seri. Kendisini ilk çıktı Amazon'dan almıştım. O zamanlar Türkiye'de bu kadar popüler olacağı bilinci çok tahmin ettiğim şey değildi. Ben seriyi merak ettiğimden ve hoşuma gittiğinden düzenli olarak bir İngilizce seri toplama maksadıyla almıştım. Ve o serilerden birisiydi. Sonra anlamadığım bir şekilde ülkede popüler oldu. Ama da iyi bir şey, kötü bir şey değil. Bu da benim düzenli topladığım İngilizce serilerden biri dediğim gibi. O yüzden aldım. Bir diğeri de Vinland Saga beş. Hmm, keşke daha temizi gelseymiş. İyi olurmuş. Normalde böyle kitap yollamıyorlardı ama yapacağımız bir şey yok. Şöyle şuralarında bir problem var. Katlanmış gibi. Bunda da artık ayda bir tane alabilirsem öpüp başıma koyarım. Ben sizin ortalama üç yüz dört yüz lira bir fiyatı alabiliyordum. Şu an o fiyat beş yüz yetmiş beş lira arasına çıkmış bir durumda. Aynı fiyat üç tane alırken şimdi iki tane alabilecek durumdayız. Çok üzücü bir durum. Ben de şu an birden altıya kadar almış oldu. Ayda bir alarak alabilirsem tabii ki devam etmeyi planlıyorum. Bu da buraya geldi. Şimdi Mayıs ayıyla başlayarak günümüze geliyorum. Mayıs ayında Elfen Lied sekiz ve Drifters bir iki geldi. Drifters hakkında shorts çektim, video çektim.
Yani çok sevdiğim bir seri zaten. Önereceğim bir seri. O videolara bakabilirsiniz detaylı incelemesi için. Bu ikisi de Mayıs ayından kalma kitaplar yine aynı şekilde. Kızların Kıyamet Yolculuğu anime serisini çok sevdiğim bir seriydi. Bu baskı kalitesi çok öyle ağım şahım olmasa da hoşuma gitmese de seriyi sevdiğimden kaynaklı alıyorum. İncelemesi var. Detaylarına bakmak istiyorsanız o videoya gidebilirsiniz. Aynı şekilde kardeşimin kocasının da videosu var. Bu video çok öyle aşırı uzun olmaması için ben sizi videoya yönlendiriyorum. Yoksa tek tek bunları yine anlatabilirim. Bunlar da çok zaman harcamayıp Haziran ayında aldıklarıma bahsedeyim. Çünkü bunların videosu çıktı. Bu dört mangayı da Amazon'da beş al dört öde vardı. Bir tane roman almıştım. beş kitap şeklinde olunca bir tanesi bedavaya geldi. Yani tanesi yaklaşık otuz lira bandına gelmiş oldu bana. Onu da yakın fiyatlarda çekince. Bu zamla aynı gün aldım. Bunlar hepsi zamlandı. Ekstradan bir altı yedi lira kadar arttı fiyatlar. Ben yine otuz lira gayet uygun aldığımı düşünüyorum tane başı. Vinland Saga iki. Bunun kapak kalitesi ilk cilde göre güzel bir iyileştirme yapılmış. Bu açıdan memnunum. Your Lie in April iki, buna diyecek söz yok. Bu son zamanlarda çıkmış, en iyi çıkmış akıl çelen serilerinden biri bence. Baskı kalitesi olarak bahsediyorum. Her ne kadar Instagram'da benim yorumumu <laughs> silmiş olsalar da bu seri bastıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Bir diğer serimiz Slime olarak reenkarne olduğum zaman iki. Bu çıkalı çok oldu biliyorum. Yani ben akıl çelenleri çok elzem bir durum olmadıkça almayı tercih etmiyorum ama Amazon'da indirime girir zaten, indirim bekleyip almayı tercih ediyorum. Aynı şekilde Horimiya sekiz de bu şekilde olan bir manga. Horimiya zaten aktif olarak takip ettiğim bir seri. Çok bir cildi kalmadı. dört beş cildi kalmış olması lazım. on üç cildi diye hatırlıyorum. Bittikten sonra bir detaylı inceleme gelebilir. Benim cidden sevdiğim bir seri. Sizlere de önerebilirim. Manga önerisi arayanlar da bundan bir yaklaşık bir ay olmuştur herhalde ya da iki üç hafta. Bir manga öneri videom var. Orada kendisi yer alıyor. O videoya da bakabilirsiniz. Ve gelelim bu ayın as solistlerinden birine. Kaiju no sekiz. Kendisini de Instagram'dan duyurmuştum. Onun akabinde zaten o hafta sonu videosu yayınlandı. Kendisi şömizli çıkan bir manga. Zaten birçoğunuz biliyordur. Akıl Çelen'den beklemediğimiz bir hareket. O videoda dediğim gibi kendisi Marmara çizgi ve komik şeyler mixi olan bir şömize sahip. Yani çok da olmasa da olur bana göre. Ha, farklı bir hava katmış. Orijinaline uygun basmışlar. O açıdan mutluyum. Orijinalinde de iç kapağı bu şekilde. Hatta şu içindeki kulaklıkları da aynı şekilde uyarlamışlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Baskı kalitesi Akıl Çelen standartlarına göre güzel. Mürekkep akıtması yok. Ben o açıdan memnunum. Güzel bir iş çıkarmışlar Akıl Çelen ekibine. iki bin yirmi üç yılından itibaren bazı ufak tefek problemleri olsa da Gantz gibi serilerde boy ufalması gibi. Onun dışında problemleri yok. Teşekkür ediyorum. Ben bunu diyeceğim çok aklıma gelmezdi ama Akıl Çelen'e teşekkür etmiş olduk burada. Şimdi gelelim. Bunu aranızda alanlar da var. Biliyorum, Instagram'dan takip ediyorum bazılarınızı. Bu Amazon'da yaklaşık yüzde elli indirime girmiş bir manga. E ben de görmüşken Türkçesine o kadar para vereceğime ve bir dahaki kitabın neredeyse bir sene sonra çıkmasını bekleyeceğime İngilizcesini alır keyifli keyifli okurum dedim. Ve karşınızda Paradise Kiss. Açıkçası şu an kadar Josei manga okuduğumu söyleyemem. Josei diye okudum ama Josei çıkmadı, öyle bir durum var. O da kayıp eşyalar anıydı. MyAnimeList'te Shoujo diye yazıyor ama Hala Josei diyenler de var. Shoujo diyenler de var. Ben normal okudum ama benim Josei olarak bildiğim net serim bu. Paradise Kiss. Kendisini de okuyup bir inceleme çekeceğim yakın zamanda. Türkiye'deki baskı hataları ve birçok problemle beni üzen bir seri ve ben o yüzden almadım zaten. Ki hatta o hatalardan dolayı fiyatını biraz daha uyguna çıkarmışlar diye biliyorum. Umarım yanlış bilmiyorumdur. O yüzden şans vermedim kendisine. İngilizcesini de etiket fiyatının yarı fiyatına görmüşken almadan edemedim. Umarım güzel bir eserdir. Çok övülen bir eser. Bu da zaten yirmi yıl özel yapılan bir baskısı. Toplamda üç ciltten oluşuyor. Size videosu gelmeden bir trailerımsı bir şey vereyim. Kendisinin ilk birkaç sayfası kuşe. Ve şöyle bir görselimiz var. Ben oldukça beğendim genel olarak. Vertical Comics Kodansha'nın bir grubu. Bunların bende başka mangaları da var. Dororo da aynı şekilde. Keşke bunları bu ince kapakla basacaklarına kalın kapaklı bassalar da ciltler ziyan olmasa. Bu çok taşıyabilecekmiş hissiyatı vermiyor bana. Aynısı Dororo'da da vardı. Umarım düzeltme yapılır diyeceğim. Artık biz aldık. Bizim için düzeltme olmayacak ama ileride çıkacak yeni seriler için bu yapılırsa iyi olur diye düşünüyorum. Buradan bizi duymayacaklarını biliyorum ama sadece bir niyet göndermesi olarak düşünebilirsiniz. Ve son kitabımız The Gods Lie. Kendisini de yine Amazon'dan aldım. Tek ciltlik bir manga. Bunun hakkında çok detay vermiyorum. Çünkü anlatırsam spoiler olacak. Çok kısa bir manga zaten. İnceleme videosu kanalımda mevcut, izleyebilirsiniz. Kendisi oldukça tatlı bir seri, güzel bir seri. Tek diyebileceğim bu size. Videomuz bu şekildeydi. Yani güzel bir birikim olmuş oldu bu ayda. Böyle İngilizce mangalarla dolu diyebiliriz en azından. Toplamda yedi cilt almışız gibi ama aslında <laughs> dört cilt. Bunlar İngilizce, Türkçeler de burada. Onlara çok diyecek bir şeyim yok maalesef. Bunlar duracak böyle. Videomuz bu şekildeydi. Çok aşırı dolu dolu bir video olmasa da en azından koleksiyon güncellemesi olmuş oldu. Alışveriş videolarımı bize takip ederek koleksiyonda neler yok az çok anlayabilirsiniz zaten. Yakın tarihte koleksiyon videosu yapmayı düşünmüyorum. Yıl sonuna doğru gelir yüksek ihtimalle. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.